Anlaşıldı. Araç belirlenen konuma bırakıldı.
Güdümlü füze hazır.
Tek hedef kaldı. Kazanmak üzeresiniz. Acil durum çağrısı. Bu sektörü hemen ele geçirin. Güdümlü füzeler ateşlendi. C bir hedefi saldırı altında. C iki hedefi temizlendi. Onlara nefes bile aldırmayın. Son sektörü ele geçirin. Zafer bizim olacak.
Enemy key objective is under our control. Continue the attack.
Güdümlü füzeler ateşlendi. C iki hedefi saldırı altında.
Güdümlü füze hazır. Topçu ateşi hazır.
Tüm hedefler ele geçirildi. Harika iş çıkardın operatör.